Evet, şöyle kaydımızı, eski şarkımızı başlatıp aynen G T A'mızı oynamaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada yirmi beş yıl sonra oynuyorum bu oyunu. Görevler yapalım, eğlenelim diyorum birazcık. Şöyle bakalım. Telefon çalıyor. Telefonu açalım bir.
Подойди к телефону возле бульвара в Вашингтоне.
Bu ne lan? Kısa bir cevap. Neyse. Binelim arabamıza. L kısmına gidip görevleri yapalım arkadaşlar yavaş yavaş. Şöyle karıyı ezmeden. Her neyse. Yalnız trafik kurallarına bayağı bir uyuyorum. Görüyorsunuz hiçbir insan ezmiyorum. Adam öldürmüyorum. Drift yapmıyorum. Polislere karşı çok iyiyim. İniyorum. Asla hayatımda polis öldürmedim. Polisin kafası koptu lan. Her neyse görevimize gidelim. Bir saniye şunlardan bir kurtulalım şöyle. Okey. Bu nereye gidiyor ya? Evet, görevimize gidelim bakalım. İlk görevimiz arkadaşlar. İlk görevimiz derken oynadım birkaç görev ama neyse hadi bakalım.
Встреча за разговоров. Томми, Томми, как дела? Нет, нет, скажешь мне позже, скажешь мне позже.
Tommy, Tommy.
Томми, это Авери Перрингтон. Думаю, вы встречались на вечеринке.
Buraya geçelim direkt. Bizden ne istiyormuş? Raffles'a giyim mağazasına git, üstüne başına bir şeyler al diyor. Niye üstüm başım kötü mü benim? Neyse bir araba indirelim böyle. Şöyle bakalım şöyle bir saniye arkadaşlar. Bu olmaz. Hadi bir şekil bir arabayla gidelim görev yapmaya. Şöyle. Evet. Bu arada eskilerin şarkıları da güzel abi ya. Oğlum ne oluyor ya? Neyse. Şöyle gidelim abi. Kavga mı oluyor lan orada? Alo, ne oluyor?
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Разойдитесь, правление будет обсуждать все жалобы соответствующим образом.
Açın kapıyı. Maaşımızı ödeyin.
Разойдитесь, идите к себе домой.
Ee, ben bunları ne yapacağım şimdi? İsyan mı çıkaracağım burada? Dur bakayım bir.
Богатая дирекция все съест.
Hadi çocuklar biraz kemik kıralım. Ölün, geberin, geberin lan, maaşlarınız yatmayacak.
Oğlum herkes bana saldırıyor lan. Silahlı birini mumlarsan silahı yerine düşürür. Valyer ateş edip patlar ama yakın durma. Tamam abi, patlatalım. Allah! Dayı durun, katliam yaratıyoruz. Oğlum bir durun, sizin için buradayım ben. Ay, ebenizi attım sizin ya. Arabayı patlatalım arkadaşlar. Tamamdır, bin T L'mizi aldık. Şöyle Allah belanızı versin atıyorum. Yanın pezevenkler. Evet. Görevimiz. Ay Allah belanı versin ya. Şimdi arkadaşlar bir gidebilirsek Allah'ın izniyle A görevine gidelim bakalım. Bir A görevi yapalım. Hop. Şöyle bir atlayalım bakalım. Bakalım A görevinde bizden neler istiyormuş. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Limuzine bindik. Bu kim lan?
Заходи, сынок. Черт, мой папа говорил, никогда не смотри в зубы.
Tamam dayı, çok konuşma, ne yapacağız? Git Jog Sport'un golf elbisesini giy. Okey. Gidelim abi. Şöyle bir inelim de abi. Bir şey diyeceğim ya. Bu bunlar niye böyle abi ya? Trafik böyle olmamalı ya. Hadi abi şöyle gidelim. Arkadaşlar bakın şimdi, hop şak. Hemen nasıl atladım motordan. Bu ne lan böyle?
Отлично у тебя зад.
Böyle golf elbisesi mi olur ama? Şimdi Leaf Link Golf Kulübesi'ne git. Bir saniye, bir saniye dur. Duyarlı vatandaş olaraktan. Neyse. Merhaba. Şak. İki polisin kafasını birden. Neyse. Şu polislerden kurtulalım arkadaşlar. Aksiyona gerek yok. Görev yapıyoruz burada. Görevi de şöyle güzel bir arabayla yapalım. Ee, şöyle bakalım, değişelim. Değiş abi, değiş. Oo. Ben limuzinle gideceğim arkadaşlar. Arka taraftan mı sürülüyor lan bu? İlk defa limuzin arka taraftan. Neyse gidelim. Pembe noktaya gidelim.
Lan bu kadar mesafeye bununla mı geldim? Bilseydim gelmezdim. Neyse. Evet. Hedef sahada golf oynayanları bu soyun olsun. Okey, öldürmemizi istiyorsun. Gidelim öldürelim. Bütün silahlarımı aldı lan. E ben burada silah hilesi yazamaz mıyım? Two hooks, dolts. Tamam, e, yazdım. Yine silahlarım var yani, geri zekalı. Neyse gidelim bundan. Bakın şimdi arkadaşlar. Nasıl bir suikast kuracağım izleyin. Şöyle. Lan motora niye biliyorsun? Manyak herif. Çık, motorla mı öldüreceğiz adamı? Bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle adamı görelim bir. Bak şimdi. Görüş açımı kapatıyor ama vuracağım yine. Şak! Tam kafadan abi. beş yüz T L cebe koy. Arama geldi.
Алло, это мистер Версетти? Да, это Кортес. Ты как-то был у меня. Да, я помню. Мистер Версетти, это было самое неудачное происшествие.
Arkadaşlar bir sigara içiyorum.
Я знаю. Я хочу, чтобы вы знали, что я и мои люди делают все возможное, чтобы разобраться с этим.
Tamam dayı, biliyoruz hadi.
Если хотите поговорить в более интимной обстановке, вы знаете, где меня найти, хорошо? Удачи, сеньор.
Ya ne uzattın dayı, tamam kapat hadi gidelim. Şimdi arkadaşlar A'ya mı gidelim C'ye mi gidelim bilmiyorum ama A'ya gideceğiz abi. A'yı bir tamamlayalım. Şöyle uçalım abi hemen. Bak şimdi. Şuradan bir atlayalım. Limuzinim orada kalsın abi. Şöyle güzel bir araçla A'ya gidelim. Değiş abi, değiş. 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 Bunu da beğenmedim. on numara bir araç. Hemen gidelim bununla. Şöyle bir gidelim hemen. Şimdi bu görevler basit mi ya? Ben, bana öyle mi geliyor? Ben küçükken bunu zor yapıyordum ya. Neyse ambulansla gidelim arkadaşlar. Burada bir farkımız olsun burada. Hiç trafikten anladığınız yok ya. Dayı bir, bir durun ya. İn abi gidelim buraya hadi. Gitmeden bir katliam çıkaralım öyle gidelim arkadaşlar.
Kızın kafasını nasıl kopardık lan? Baksana kopma şekline. Her neyse. Bir katliam önemli abi. Bir tane de polis öldürelim. Tabii ki de gerçek hayatta öldürmeyin arkadaşlar. Neyse gidelim hadi bakalım. İmhacı mı? Hayır ya, bu bölümü sevmiyorum ben ya. Topun minibüsüne yallah. Okey. O ne lan, kafa sallama. Hadi gidelim bakalım. Bu bölümü hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çok uzayacak bu bölüm ya. Neyse gidelim hadi bakalım. İnşaattaki dört patlama noktasını bomba yerleştirmek için R C helikopterini alacaksın. İyi hadi gidelim bakayım. Ha tamam, shift'e basıyormuşuz arkadaş. Tamam okey. Zamanın çoğu burada gitti zaten.
Ты должен сбросить по бомбе на каждую цель. Можешь бросать бомбы в любом порядке.
Gidelim bir bomba daha alalım. Savaşıyorum yine kendim. Ya şu inşaat görevini hiç sevmiyorum. Ne yapacak bir şey yok ama ya, oynayacağız. Şimdi şöyle bir gidelim abi yukarı doğru.
Пусть вертолет ар си сбросит предназначенных для разрушения постройки.
Doğrayayım mı size ha? Şerefsizler uçağı kırmaya çalışıyor. Neyse gidelim şuraya. Gel bakayım. Okey, iki tane bombamız kaldı.
Şöyle gidelim buradan çıkalım abi. Şu bombaların yeri de çok karışık ya. Neyse birinci ikinci kata koyduk arkadaşlar. Şöyle çıkalım, üçüncü kata koyalım.
Ты не попал в цель, подними бомбу и попробуй снова.
Nerede bu koyma yeri abi? E burada yok abi. Herhalde ilerideki o. İleri koyacağız. Şunun arkasında olması gerekiyor.
Направить вертолет Марсина.
Kesinlikle doğru.
За один раз он может унести одну бомбу.
Şöyle gidip yerleştirelim doğru bir şekilde. Okey. Son bir tane kaldı. iki dakikamız var. Hızlı olmamız gerekiyor. Koyarmışım ben. Abi biz bunu tamamlayamayacağız galiba. Neyse gidelim hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde almamız lazım. Hemen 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 hızlı bir şekilde gidelim. Çık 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 çık. Doğrarım sizi, çıkın. Sizce yapabilir miyiz? Bir dakikada. Hemen yapalım. Allah'ım yarabbim, yanlışlıkla üstten çıkacaktık değil mi? Dönelim abi hemen. Çık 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 çık. Hemen abi çıkmamız lazım. Acil acil acil. Evet, son noktamıza geldik. Son otuz saniye. Evet, gördüm seni. Hemen koyalım bombayı. Şak. Pot. Bom.
İçinden geçtik. Buna da şimdi gelip yüz yüz elli lira, ha bin T L. bin T L iyidir abi. Bir görev için bin T L iyidir. Helal olsun. Baksana binanın içinden geçtik. Şimdi gidelim arkadaşlar bakalım. Son bir görev daha yapalım. Ondan sonra ikinci bölümde buluşuruz arkadaşlar. Şöyle hemen görev hızlı bir şekilde gidelim. C, C'ye mi gidelim? Aynen C'ye gidelim. Hadi bakalım. Bu arabayla gitmek zorunda mıyım? Hayır tabii ki de. İnelim abi, bir araba indirelim. Şöyle güzel bir araba olsun. Bir Y T L ne lan? Şöyle güzel araç olsun abi. Bu da olmaz abi. Tamam, çok güzel bir araçla gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Şöyle C kısmına gidelim. Burada, evet C kısmı burada. Hemen buradan arkadaşlar. Şöyle motor değil lan. Aa, şansa bak, hemen tekneyle geldik yemin ediyorum. Neyse dur. İn buradan abi. Ay senin gideceğin noktayı ben ya. Buraya çık abi hemen. Heh, tamam. Oğlum nereden gittik nereye gittik ya? Oha bizi nereye attı lan? Map'in ta dışına attı. Neyse. Vallahi hiç gitmeye niyetim yok oraya. Şöyle gideceğiz abi. Aynen. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Şuradan atlayalım dayı. Lan suya değil, suya değil. Ananı avradını ya. Dayı çık, bir göreve gitmem lazım. Evet. Merhaba bayan. Merhaba canım. Instagram'ın var mı? O zaman geber.
Hemen C görevini de yapalım. Ondan sonra birinci bölümde vedalaşalım sizlerle arkadaşlar. Hain domuz. Güzel bir göreve benziyor bakalım.
Кстати, полковник, садитесь.
Merhabalar, merhabalar. Hemen geçelim. Gonzalez'i gebert. Büyük bir zevkle. Şöyle bakalım. Şöyle şu arabada gidelim, Gonzalez'i gebertelim arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle trafik kurallarına uyarak hiç kimseye çarpmadan görev noktasına gidelim. Benden güzel araba kullanan var mı ya? Evet. Yine evet görüyorsun. Ya Allah belanı versin ya. Neyse hadi bakalım. Bu arabalara ne oluyor ya? Ben eskiden böyle oynamıyordum ha. O adama çarpacaktım ha. Oo, hadi ama ya neredesin? Gonzales gebertmeye geliyorum seni. Yalnız iyi drift çektim ha. Oğlum sen sen niye böyle yapıyorsun lan? Senin ben arabanı yakmaz mıyım? Senin ben arabanı yakmaz mıyım? Ne oldu oğlum? Ağır çekime gitti bir anda. Oğlum ağır çekime gitti lan. Allah Allah. Bu ne lan böyle? Her neyse. Dur bakayım. Düzelir galiba. Hı. Gonzales seni gebertmeye geldim.
Ваш большой рот! У него нож! Хватит бежать, толстая свинья!
Kaçma şekline bak bak bak. Gonzales'in kaçma şekline bakın arkadaş.
Я подонок!
Gel canım gel. Al, al bunu da. Al bunu da. Geber pislik Gonzales. Bir araca bin. Bindim. Hadi kaçalım.
Hop. Boya tamir dükkanına git. Gidelim abi. Polislerden kaçak. Hop. Aa. Zor kurtardım paçayı. Hemen gidelim abi şöyle. Gir abi hemen. Arabamızın rengi değişsin, polisten kurtulalım. Harikasın. beş yüz T L'de cebe koyduk. Görevimizi kaydedelim. Evet canlar, görevimizi burada kaydedelim. Birinci bölümde burada veda edelim sizinle. Hemen şöyle evet diyoruz. Kaydettik. Arkadaşlar ikinci bölüm için beğeni, yorum, <laughs> desteklerinizi bekliyorum. Sizler de eğlendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın.